Arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Bu bir duyuru videosudur. Uzun zamandır hepinize bahsediyorum bir duyuru videosu çekeceğim diye. Ve bu duyuru Fashionistas'larla ilgili arkadaşlar. Hepiniz bana işte şu Fashionistas'ı aç diyorsunuz ve ben gerçekten o Fashionistas'ı sizin için açmak istiyorum arkadaşlar. Bundan dolayı aklıma şöyle güzel bir fikir geldi. Umarım beğenirsiniz. Hangi Fashionistas'ı açmamı istiyorsanız bu videonun altına, çünkü farklı farklı videolara yazdığınız için unutuyorum yani isimleri, kim hangi Fashionista'sı istemişti, hepsi çok karışıyor arkadaşlar. Aklımda tutamıyorum. Her birinizin adını biliyorum ve sizlerin yorumlarınızdan böyle çok net hatırlıyorum. Ve hepinizi böyle beni çok sevindirdiğiniz için ben de sizi sevindirmek istiyorum ayrı ayrı. Bundan dolayı şöyle bir şey düşündüm. Ben bir dizi çekeceğim biliyorsunuz. Bu dizide benden açmamı istediğiniz Fashionistas karakteri sizin isminizde olacak. Mesela atıyorum, Ecrin 108 numaralı bebeği açar mısın abla yazdı yorumlara. Ben de o 108 numaralı bebeği açarken böyle söyleyeceğim. Bu video Ecrin için diyeceğim. Ecrin bu bebeği benden açmamı istemişti ve şimdi onun için açıyorum diyeceğim. Hem bu şekilde sizi sevindireceğim. Öyle düşünüyorum. Sevinir misiniz bilmiyorum. Hem de çizgi filmde mesela atıyorum bu çilli bebeğimiz Ecrin isminde olacak. Yani çizgi film dediğim şey aslında Barbie ailesi dizisi, Barbie kasabası. Kocaman bir kasaba kuracağım arkadaşlar. O kasabada sizin adınızda bir karakter olacak ve sizin istediğiniz fashionista sizin isminizde olacak. Bundan dolayı eğer bir kişi iki fashionistas, bir fashionistas iki kişi, üç kişi isterse o zaman da kurayla çekeceğim arkadaşlar. Hani kimin adını olsun diye. Ama videoyu mesela diyelim ki 108 numarayı hem Ecrin istedi, hem İncilay istedi, hem Sena istedi diyelim ki. Hem Aleyna istedi. Yani hepinizin ismini şimdi saymak çok zor gerçekten. O zaman hepinizin ismini, işte dördünüzün ismini birden videoyu çekerken sayacağım. İşte diyeceğim ki bu video Ecrin, Sena, İncilay, Aleyna için bu videoyu çekiyorum. Bu bebeği onları açmamı istemişti şeklinde videomu çekmeyi düşünüyorum bu şekilde. Ve bir de bazı Fashionistas bebekleri, özellikle eski seriler bende yok. Şu an açmadığım ve bende olan, kanalda açacağım Fashionistas'ların hepsini koliden çıkardım, karşıma dizdim arkadaşlar. Bu arada saymak istiyorum kaç tane Fashionistas var. Yani her güne bir tanesini açarsam eğer dizi kaç gün sonra başlayacak onu bulabiliriz herhalde. Sanırım benim birazcık ikişer üçer açmam gerekiyor, öyle değil mi? Yani şöyle yapalım bence. Hepsini dönüştürmemin zaten imkanı yok. O kadar sonsuz hareket bebeğim kalmadı zaten. Almak da istemiyorum. Arkadaşlar battım.
Hani gerçekten soruyorsunuz bu kadar bebeği nasıl alıyorsun abla diye. Ben gerçekten tazminatımla aldım bu bebeği. 8 yıl çalıştım ben. 8 yıl öğretmenlik yaptım arkadaşlar. Bebeğim olduktan sonra işten ayrıldım ve tazminat aldım. O tazminatımla aldım bu bebekleri. Yoksa mümkün değil bir çocuğun hani ailesinden bu kadar bebek isteyip alabilmesi. O yüzden hani sakın böyle bir şey özenmeyin arkadaşlar. Koyacak yer bile yok. Bu bir çılgınlık. Bu yüzden sizin bu bebek alma isteğinizi inşallah ben böyle sizin yerinize yapıyorum işte. İzlerken oynamış gibi hissettiririm inşallah. Öyle düşünüyorum. Sadece arasında böyle en en beğendiklerimi işte 48 numarayı dönüştüreceğim. Belki 86'yı da dönüştürürüm. Tam emin değilim yani ama birkaç tane buradan dönüştüreceğim bebek evet var. Mesela 60'ı dönüştürmeyi çok istiyorum. Çünkü gerçekten onu da çok beğeniyorum. Aslında 81 <laughs> ben hepsini çok beğeniyorum. Bilmiyorum bu dönüşüm konusunda ne yapacağım. Belki bir bebeği birkaç tane yani mesela bunu da dönüştürmek istiyorum. Bir sonsuz hareket vücudunu belki birkaç bebekte kullanırım. 87'yi de dönüştürmek istiyorum. Bilmiyorum ne yapacağım. Bu iş gerçekten çok beni düşündürüyor. Şimdi isterseniz önce bir hepsini sayayım. Kaç tane var size döneyim ona göre. 34 tane var arkadaşlar. Bir de sarışın kıyafetli set var. Onunla birlikte 35 var. Bir tane de zenci var. Onu bulamadım. 36. Eski serilerden bir zenci. Ondan sonra bir tane de şey var ya. Bir arkadaşımız istemişti böyle mor elbiseli tulumlu bir tane bebek var. Saçı böyle kahverengi eflatunlu olan. 37 yani 37 38 tane burada çünkü olmayan da var. Bence düz hesap 40 diyelim. Çünkü daha burada olmayan, unuttuğum başka yerlerde olan bebekler de var. Ortalama 40 tane bebeğimiz var arkadaşlar. Ortalama 40 gün sonra dizi başlayabilir, öyle düşünüyorum. Her güne bir Fashionistas ve bir set açmayı düşünüyorum. Yani günde birer tane video artık yayınlamayacağım. Daha fazla video yayınlamam gerekiyor. Çünkü arkadaşlar yetişmeyecek. Çünkü daha açmadım. Arka planda o kadar fazla set var ki. Chelsea setleri var, Barbie setleri var. Ondan sonra ben bir de Baby Alive'ler falan açıyorum. Polly Pocket'ler var. Daha hiç onları elleyemedim. LOL'leri bugün çektim. Yayınlayacağım ilk defa. LOL'ler var. Daha açacağım LOL'ler de var. İnanılmaz Sylvanian Family evleri var bir sürü. O kadar güzeller ki onları da çok seviyorum. Ama benim şimdi önceliğim Barbie dizisini bir an önce başlatmak istiyorum. Çünkü hepiniz çok merak ediyorsunuz biliyorum. Ve senaryo yazıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir senaryo ile geliyorum. Böyle hani güzel bir şey olsun istiyorum. Bomba gibi gelelim ve hani dizi sezonu Eylül'de açılır ya, ben de herhalde Eylül'de açacağım bu sezonu. Çünkü yazın kimse evde olmuyor. İzleyici kitlemi elimde tutmak <laughs> istiyorum. Bundan dolayı sanırım bu dizi arkadaşlar, müjdesini vereyim, Eylül'de başlayacak. Gelmiş geçmiş en güzel Barbie dizisi olsun istiyorum arkadaşlar. Bana hak verin. Gerçekten güzel bir şey çekmek istiyorum. Çünkü bakın bu kadar emek var. Bu kadar emek boşa gitmesin istiyorum. Ben bu işi profesyonel yapmak istiyorum. Gerçekten güzel bir dizi çıksın istiyorum. Ve ben yetişkin bir Barbie koleksiyoneriyim. Bu yüzden bu konuda bilgilerimi de sizinle paylaşmak istiyorum. Yani bir bebeğe baktığımızda bir bebekteki ne görüyoruz, güzel olarak ne var, farklı olan ne var, hepsini size yansıtmak istiyorum arkadaşlar.
Yetişkin koleksiyoner derken arka planda koleksiyon bebeklerim de var. Mesela Frida Kahlo var, onu daha açmadım. Yani daha doğrusu bir tanesini açtım. Bende iki tane daha var kutulu. Onları falan da tanıtmak istiyorum sizinle. Ve minik minik bir sürü Chelsea setim var. Onları hepsini açmak gerçekten zor ve yetişmeyecek diye çok korkuyorum arkadaşlar. Bundan dolayı daha hızlı gitmeye çalışacağım inşallah. Bu video siz takipçilerime özel, beni sevenlere özel. O yüzden düşüncelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi, yorum yapıyorsunuz, çok mutlu oluyorum arkadaşlar. İnanılmaz seviniyorum. Her birinizin yorumuna cevap veriyorum. Bazen bildiri gelmiyor arkadaşlar. Eğer yorumunuza cevap vermemişsem kesinlikle bildirim gelmemiştir. Yoksa ben kimsenin yorumunu görüp de cevap vermemezlik yapmıyorum. Çünkü hepinize ayrı ayrı değer veriyorum ve hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Hepiniz o kadar tatlı çocuklarsınız ki yetişkinler de var aralarınızda. Onları da çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Ve kesinlikle hepinizin kanalını destekliyorum. Bu konuda çekirdekten yetişin ve en güzelini yapmaya çalışın. Böyle güzel hobileriniz olsun, güzel uğraşlarınız olsun. Ben her zaman diyorum, güzel hobilerle uğraşmayan insanlar, insanlarla uğraşır. O yüzden lütfen güzel hobileriniz olsun. Ve bence Barbie çok güzel bir hobi. Ben çok keyif alıyorum arkadaşlar. Şimdi hazırsak eğer bebekleri tek tek sırayla söylüyorum numaralarını. Siz de aklınızda tutun hangi bebeği istiyorsunuz. Ona göre aşağı yorumlara ablacığım ben bu numaralı bebekte adım geçsin istiyorum yazın. Eğer mesela 3 kişi bir bebeği istemişse kura çekeceğim ya, bir kişiye çıkacak. Diğer geri kalan 2 kişiye diyeceğim ki ablacığım başka bebek seç, dizide sen o bebekte isimle oyna diyeceğim. Ve dizide inşallah istiyorsanız eğer sizin isimleriniz olacak. Bence bu çok heyecanlı bir şey. Böyle bir fikir geldi, bilmiyorum beğendiniz mi fikri? Şimdi bu arkadaşlar 101 numaralı bebek. Sırayla hepsini söylüyorum. 85 numaralı bebek, 84 numaralı bebek, 102 numaralı bebek, 112 numaralı bebek ve 52 numaralı bebek, 108 numaralı bebek, 80 numaralı bebek, 97 numaralı bebek, 82 numaralı bebek, 78 numaralı bebek. Bunun yüzü de çok güzel arkadaşlar. 104 numaralı bebek, 106 numaralı bebek. Arkadaşlar bu bebeğin dudağını birleştireceğim biliyor musunuz? Dudağının ortasını kesip yapıştırıcı yapıştırıp üzerine boyayla boyayacağım. Bu bebek çok güzel bir bebek olacak. 79 numaralı bebek. Bu bebeği de çok seviyorum. 87 numaralı bebek. Bu da favorilerimden. Bu da aynı şekilde 48. 110, 86. Bu da çok favori bir bebek. Arkadaşlar 70 numaralı bebek. 74 numaralı bebek. 70 numara da favorilerimden. 77. Ondan sonra 72.
89, 105, şöyle 92, 94 numaralı bebek. Arkadaşlar 53 numaralı bebeğin adı var. Yağmur olacak arkadaşlar. Sadece bu bebeğin adı var. Yağmur. 60 numaralı bebek. 122 numaralı bebek. 76 numaralı bebek. 113 numaralı bebek. 73 numaralı bebek. Bu da yeni serilerden 144 numaralı bebek. 149 numaralı bebek. Arkadaşlar yeni serilerden yeni açtığım o iki bebek. Onları sanırım ben elimden çıkarıyorum arkadaşlar. O yüzden onlar dizimizde olmayacaklar. Çünkü çok fazla sarışın bebeğim olduğu için hani böyle farklı yüzlerde olsun ki dizi çekerken kolay olsun diye düşündüğüm için o bebekleri elimden çıkardım. Biri topuzluydu hatırlarsanız. Diğeri de saçı yukarıdan bağlı olan bebekti. Bu şekilde arkadaşlar eğer Skipper falan olmak istiyorsanız hani ya da Chelsea'de olmak istiyorsanız onlarla ilgili de böyle bir duyuru videosu yapacağım. Onlara da isim koyacağız. Oralara da isimlerinizi yazabilirsiniz ama herkesin bir hakkı var. Çünkü dizide birden fazla aynı isimde insan olamaz. Sadece iki tane Ecrin diye takipçim var diye biliyorum ben. Dizide o yüzden iki tane Ecrin oynatabilirim. Eğer mesela bir isimden birden fazla kişi varsa Aleynalar da sanırım iki tane ya da üç tane, tam ona da emin değilim. Oynatabiliriz o şekilde. Yapabiliriz. Çünkü sonuçta gerçek hayatta da aynı isimde bir sürü insan olabiliyor. Dizimizde de olabilir. Öyle düşünüyorum. Hem adaş falan deriz. Güzel olur. Öyle de düşünüyorum. Arkadaşlar ya ben bu kıza bayılıyorum. 108 numaralıyı birisi aç abla bana demişti daha önce. Kimdi? İnanın hatırlamıyorum. Yine çok sevdiğim bir takipçimdi. Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. O yüzden o takipçime özel, o kimse o yazsın bu bebeği lütfen. <laughs> Çünkü çok istemiştim. Tabii başka insan, başka yazmak isteyen arkadaşlarımız varsa onlar da yazabilir. Dediğim gibi kura çekeriz, öyle yaparız. Ama videoyu açarken, videoyu çekerken, bebeğin kutusundan çıkarırken hepinizin adını söyleyeceğim. 4 kişi verdiyse o bebeğin ismi, 4'ü içinde bu videoyu çekiyorum diyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde bebeklerimiz arkadaşlar. Hangilerini dönüştüreceğimi inanın bilmiyorum. Birlikte karar veririz. Olmadı. Bana bir de barbie bebek evi var mı diye sormuşsunuz. Arkadaşlar eski evlerden de var, yeni evlerden de var. Ama o pahalı Malibu evi yok. Ondan sonra bir de rüya evi yok. Aslında alabilirdim. Sylvian Family alana kadar. Çünkü onların fiyatları da aynı hemen hemen o evlerle. Şöyle çünkü ben 5-6 tane Sylvian evi aldım. İnanın rüya evinden çok çok daha fazla ödemiş oldum ama Sylvianlar bildiğim kadarıyla Türkiye'den çekiliyorlar. O yüzden almak zorundaydım. Önceliğimi onlara verdim. Zamanla rüya evi de alırım, Malibu evi de alırım. Hepsini de alırım inşallah. Ama şimdilik portatif evlerimiz var. Dizide onları kullanacağım. Daha sonra onları da alırım diye düşünüyorum inşallah. Allah nasip ederse. Bir de şöyle bir evim var arkadaşlar. Bunu kullanmayı düşünüyorum dizide. Burada ben terasta oturuyorum. <laughs> Güzel mi arkadaşlar? Evet, sizleri terasımdan bu videoları çekiyorum. Şöyle belki görmek istersiniz diye. Şurada bir barbie var. Saatin yanında gözüküyor mu bilmiyorum. Ev biraz dağılmış olabilir. Her şey biraz üst üste <laughs> oldu. Şurada benim arkadaşlar limon ağacım var. Ve minik yavru limonu çıkıyor şurada. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bu limon ağacı Muğla'dan geldi. Köyceğiz'den.
Bu şekilde şöyle biraz her şey üst üste oldu. Size Barbie'lerimi nasıl sakladığımı da anlatmak ve göstermek istiyorum. Evi de dolaştıracağım. Onunla ilgili de bir video çekeceğim ama her yer şu an çok dağıldı. Düzene soktuğum anda inşallah şey yapacağım. Çok güzel bir ev turu videosu falan da çekmeyi düşünüyorum. Aklımda yani. Bu şekilde çok konuştum arkadaşlar. <laughs> Ama çok konuşmayı çok seviyorum. Çok konuşmayı sevmesem bu kanal nasıl olabilir ki zaten? Öyle değil mi? Umarım beni dinlerken mutlu olmuşsunuz arkadaşlar. Ben sizle konuşurken şu an böyle sanki baş başa oturmuşuz, masanın başında sohbet ediyormuş gibi hissettiğim için inanılmaz enerjik oldum ve çok mutluyum şu anda. Çünkü sizlerle etkileşim halinde olmak bana mutluluk veriyor. Ne zaman siz benimle yazdınız, benimle etkileşim halinde oldunuz, ben o zaman daha fazla video çekmeye başladım. Çünkü birilerini mutlu etmeyi çok seviyorum arkadaşlar. İnsan öyle olmalı. Ay şu ayakkabılara bakar mısınız bu arada? Çapraz çapraz bantları var. Çok seviyorum arkadaşlar bu bebeği de. Bu bebek Aleyna'da varmış. 122 numaralı bebek. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hepinizle böyle çok yakın arkadaş oluruz bence zamanla. Hepiniz de benim yorumlarımda arkadaş oluyorsunuz. O da beni çok mutlu ediyor. Biz böyle şey yaparız. Belki de ileride Barbie Derneği falan <laughs> kurarız. Belli olmaz. Olabilir. Neden olmasın. İnşallah şu anki videom bu kadardı. Duyurum da buydu. Umarım bu haber sizi mutlu etmiştir. Yani videolarda isimleriniz geçecek. Bugün mesela karavan açtım. Karavan için arkadaşlarımın isimlerini söyledim. Onlar mutlu oldu. Umarım her birinizin ismini videomda söyleyip sizlere böyle selam falan yollamak istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Aşkla, sevgiyle, mutlulukla kalın. Barbie ile kalın. Allah'a emanet olun. Canlarım benim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Her biriniz ayrı ayrı. Öpüyorum. Hoşça kalın.